Ben yat. Ben yat. Buraya baba onlar işaret.
Sen burayı sevdin mi?
Baba bak orada işaret yazıyor onlar.
Hadi demek ki bir, bir yatsana.
Hmm.
Yat bakayım, rahat mı? Oh! Aman!
Ne kadar yumuşak.
Yumuşak mı?
Hı hı.
Rahat mı?
Hı hı. Tam, tam,
Ne oğlum? Ama <laughs> ama sen ne yaptın ya?
bu ne? Baba onlar bunu işaret yazıyor.
O masa o yavrum.
Ay, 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 ay.
Bunlar bahçe mobilyaları diye geçiyorlar. Bahçe mobilyaları bunlar.
Baba bak yasak.
Evet, hayır, bunlar bahçe mobilyaları satıyor bak. Burası ne biliyor musun? Bellona diye bir marka var. Sen bunu ileride belki eğer var olursa duyarsın. Şu anda e, yani bu tarihlerde çok iyi bir marka. Tamam mı? Şu anda sen bir dakika şöyle biraz daha geri çekil. Oo!
Düzeltiyor.
Güzel mi burası? Bana bak. Şş. Eren, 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 az bak bir şey soracağım sana. Bu marka iş yapar mı? Şş, az bak bakayım. Eren, soruma cevap. Bu marka iş yapar mı? Yapar mı?
Bak öyle
Hayır, yapar mı yapmaz mı?
yapar.
Yapar değil mi? Tamam, <laughs> hadi bakalım hadi. <laughs>